Şurada da Şuayb'in odası var.
Onarım.
Nasıl?
Bakım, onarım.
Yok.
Köylüler mi şey yapıyor?
Evet.
Kaç bin yıl, yani kaç yüzyıllık olduğu düşünülüyor? Hiç söylediler mi? O da kapı gibi gibi.
Bu önce biz gelirken bu haraba olmuş. Kimse yok, kimse bulamadık. yetmiş sene oldu buradayız. Aa, buradayız yani biz gelirken bu hepsi ke kepmiş neye? Yani ev yok o zaman. Hep mağaralar, kuyular var. Toplandı millet etrafında topluyor, yazın suyu içiyorlar. Burada etraflarda su yok. Ta buradan otuz kilometre su yok. Kuyu yok. Hepsi sahriç toplama suyu. Burada kuyu var. seksen dört tane kuyu var. Sonra burada yerleştik. Şimdiye kadar devam etmişiz yani. Söylüyorlar yani yıldızlara ne zaman doğdu, yıldızlara ne zaman battı, yıldızlara yıldızcılar diyorlar. Aralar aynı bunlar yıldızcılar oturuyorlar. Etrafında valla çok. yedi, altı, sekiz öyle. Her tepenin başına bir tane altına mağara var.